Thompson ailesi Kanada'nın en zengin ailesidir ve bazı üyeler Kanada'nın en zengin insanları listesine dahil edilmiştir. yetmiş bir milyar dolarlık serveti olan ailenin faaliyet alanı, medya sektörü ve dünyanın en büyük ajanslarından birinin sahibi olarak dikkatleri üzerlerine çekmeyi başarıyorlar. Çok az aile hanedanı, Wertheimer ailesi kadar lüks ve zarafetle yakından ilişkilendirilmiştir. Tarihin en ikonik moda evlerinden biri olan Chanel'in koruyucuları olarak Wertheimers, markanın mirasını korurken markayı sürekli küresel başarıya yönlendirmede önemli bir rol oynadı. Mukesh Dhirubhai Ambani, Reliance Industries'in başkanı ve genel müdürü olan Hintli bir milyarder ve iş adamıdır. Asya'nın en zengin, dünyanın ise dokuzuncu zengini. Al Suud Hanedanı, Suudi Arabistan'ın yönetici kraliyet ailesidir. Birinci Suudi Devleti olarak bilinen Diriyah Emirliği'nin kurucusu Muhammed bin Suud'un torunlarından ve erkek kardeşlerinden oluşur. Katar'ın yönetici ailesi Al Thani, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İngilizlerden bağımsızlığını kazanmasından bu yana Arap Yarımadası'nı yönetiyor. Katar'ı yöneten ilk Al Thani, bin sekiz yüz elli yılında Şeyh Muhammed bin Thani idi. Bugüne kadar Katar, dokuz Al Thani tarafından yönetildi. Mars ailesi kırk yedi milyar dolarlık satışla dünyanın en büyük şeker ve evcil hayvan maması şirketlerinden biri olan Mars Anonim Şirketi'nin sahibidir. Aile üyelerinin bir kısmı şirkette çalışmakta ve yönetim kurulunda görev yapmaktadır. Mars bin dokuz yüz on bir yılında Frank Mars'ın Tacoma, Washington'daki mutfağında şeker satmaya başlamasıyla kuruldu. Koch ailesi, siyasi faaliyetleri ve Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük ikinci özel şirketi olan Koch Industries'i kontrol etmesiyle tanınan, ticaretle uğraşan Amerikalı bir ailedir. Hermes İmparatorluğu'nun kökleri, koşum takımı üreticisi Thierry Hermes'in Paris'te atölyesini açtığı bin sekiz yüz otuz yedi yılına dayanır. Odak noktası, binicilik dünyasına hizmet etmek, arabalar için eğer ve koşum takımları üretmekti. İşinin kalitesi ve işçiliği hızla tanındı ve ona kraliyet himayesi ve mükemmellik ünü kazandırdı. Walton ailesi, satış açısından dünyanın en büyük perakendecisi Walmart'taki hisseleri sayesinde Amerika'nın en zengin ailesidir. Walmart'ın hisselerinin tahminen yüzde kırk beşi kurucuların yedi mirasçısı Sam Walton ve kardeşi Bud'un ailelerine aittir.
Nahyan Hanesi, Abu Dhabi Emirliği'nin yönetici kraliyet ailesi ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin altı yönetici ailesinden biridir. Aile, Bani Yas kabilesinin bir kolu olan Al-Falahi hanesinin bir koludur ve Dubai'nin yönetici ailesi Al Maktum'un soyundan gelen Al-Falasi hanesi ile akrabadır. üç yüz beş milyar dolar servetiyle listemizde birinci sırada yer almaktadır.